Allah ayrı, varlık ayrı, ayrı ikilemine düşmeyeceğiz bir defa. Yani düşersek burada Allah ayrı bir yere oturtur, varlığı da ayrı bir yere oturturuz ki o zaman Allah'tan ayrı bir şeyden bahsetmiş oluruz.
O zaman tevhid söz konusu olmaz.
Tevhid kalkar, ikilik gelir ortaya.
Tamam.
Şimdi meseleleri konuşurken aslında mertebesine göre konuşmak lazım. Şimdi e, mertebesinden aşağı mertebeden konuşuyorsak ikilik mertebesinden, şehadet alemi mertebesinden evet Allah var, bir de mahlukat var. Hakikat mertebesinden konuşuyorsak Allah'tan ayrı bir şey yok. Allah o mazharda sen, ben, Ali, Hasan, Hüseyin, Ayşe, Fatma neyse her bir mazharda Rabbi hassı cihetiyle bir kalıba bürünüyor. Bakın Rab ismiyle Rabbi hassı cihetiyle her bir mazharda kalıba bürünmüş. Her bir mazharda dedik ya, her bir mazhar bir terkip, farklı bir terkipten oluşur. Allahu Teala o isimlerinden farklı oranlarda, öyle diyelim anlaşılsın diye, farklı gramajlarda isimlerden bir terkip oluşturmuş. İşte Ahmet demiş, Mehmet demiş, Hasan demiş, Ayşe demiş, Fatma demiş.
Hiçbiri de birbirine benzer.
Hiçbiri birbirine benzemez. Terkipler farklı. Fakat her terkibin oluştuğu bu kap, kap diyelim. Bu mazhara bir, bir nevi de kap diyelim. Her bir kap ne kadar oranda terkip aldıysa o kap aldığı orandaki terkip miktarınca her şeyi değerlendirir. Bakın burada kendi kendini değerlendiren, gören yine kendi hakikat cihetiyle, yine kendi olması hasebiyle, fakat kabın kapasitesince ancak Allah değerlendirilmiş oluyor. Kamilen bir değerlendirme yine yok. Her kap kendi kapasitesince Allah'ı değerlendirir. İşte onun için e, ben kulumun zannı üzereyim meselesi. Arif, İbn Arabi Hazretlerinin Arif bir itikat ile kayıtlı kalmaz. Her itikadın bakış açısını bilir, kabul eder. Bunun üzerinde fevkinde kamil olarak kendinde de bir itikat vardır. İtikatla kayıtlı kalmaz derken e, şu sözü ben yanlış buluyorum. Hani bu konuda işte kitapta çıkmış söylemler de var. Arif'in dini olmaz. Bu söz yanlış.
Tabii yanlış.
Bu söz bu söz farklı alanlara çekilir. Olmaz böyle.
Bilakis tam yukarıda.
He, Arif'in dini olma zaten Allahu Teala ayette buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dini indallahul İslam. Allah katında din İslam'dır. Yani bu sözü söyleyen Arif'in dini olmaz. Bu yanlış bir söz yani. Belki kastetmek istedikleri mana farklı ama bu sözü kullandıkları zaman yanlış oluyor.
Kelime yanlış.
Kelime, kullanılan kelime yanlış. Arif, Arif'in dini olmaz olur mu canım? Arif de İslam dininin, İslam büyük bir çember. Bütün mahlukat o çemberin içerisinde.
Bilakis, bilakis İslam'ın sembolüdür.
Çünkü sistemin adı. Yani sistemin adı İslam.
Tabii.
Allah'ın kurmuş olduğu sisteminin adı İslam'dır. İslam işte teslim olmak. E zaten her şey Allah'a teslim. Böyle bir şey aksi mümkün değil zaten. Çünkü gerçek vücut sahibi sadece Allah vardır. Bütün mahlukat ilmindeki ilmi suretlerdir. Böyle dediğimiz zaman zaten otomatik işte İslam ortaya çıkıyor. Teslim, sisteme teslim olmuş her şey. Bütün mahlukat, mevcudat o sisteme teslim olmuştur. İstese de istemese de. Allah-u Teala ayette buyuruyor ya, isteyerek ya da istemeyerek gelin. Herkes istese de istemese de onun çağrısına, buyruğuna, buyruğuna gelmek, uymak zorunda yani.
Bunu fark eden var, fark etmeyen var.
Ha, fark eden var, fark etmeyen var. Şimdi bu manada buradan şeye gelelim. Her bir birim mazhar dediğimiz bir kalıp var ve o kalıptan Allah yine aslında kendini seyretmekte. Ama bu sefer o kalıbın kapasitesince seyir var. Yani biz her birimiz Allah'ı idrak ediyoruz değil mi? Ama neye göre idrak ediyoruz? Kendi kalıbımız nispetinde idrak ediyoruz. Kalıbımızın ötesine çıkamıyoruz. Bu kalıpların en kamili kimde? Resulullah Efendimiz'de.
Peki e, yani şey teşbihte hata da o da tam olarak.
Şimdi ha şöyle deriz. Mevcuda gelmiş, var olmuş. Öyle diyelim. Mevcuda gelmiş, var olmuş en kamil kalıp Resulullah Efendimiz'dir.
En parlak ayna diyorlar işte.
Heh, en parlak ayna.
En parlak ayna.
Ha ama şunu anlıyoruz ki Allahu Teala'nın kendi zatında saklı tuttuğu, mevcuda gelenlere aksettirmediği yönleri de var.
Tabii.
İşte Resulullah Efendimiz diyor ya, işte ben seni hakkıyla e, hamd edemem. Sen kendini tesbih ettiğin gibi, hamd ettiğin gibi e, ancak en e, hakkıyla hamd eden sen kendi kendini hamd edebilirsin dediği nokta. Veyahut da yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin benim şu an bilmediğim ancak Allahu Teala'nın ahirette bana bildireceği bir takım isimleriyle dua edeceğim diyor. Hani o şefaat meselesiyle alakalı ahirette. Bakın Resulullah Efendimiz dahi şu an bilmediğim diyor bakın. Demek ki bu dünya hayatındayken Allah tarafından kendisine bildirilmeyen bilgi var. Ahirette bildirilecek isimlerle yapacağı zikrinden bahsediyor. Bunu da geçelim. Allahu Teala'nın kendi zatına ayırdığı, hiçbir zamanda bildirmeyeceği, kime? Resulullah Efendimiz'e dahi bildirmeyeceği yönleri de vardır. İsmi de vardır. Bilgileri de vardır. O zaman Mevcuda gelmiş, açığa çıkmış en mükemmel varlık diyoruz biz Resulullah Efendimiz için. Onun hakikati için. Mevcuda gelmiş. Mevcuda gelmemesi itibariyle Allah'ın kendi zatında saklı tuttuğu, mutlak gayb olarak tuttuğu tarafı biz bilemeyiz.
Allah'ın istemiş olduğu kadarıyla.
Heh, Allah'ın dilediği, murad ettiği kadarı açığa çıktı.
Kadarıyla. Kadarıyla açığa çıkıyor.
Onun da en kamili Resulullah Efendimiz de açığa çıktı. Evet.
Bağışlayın hocam. Yani buradaki bilinmekliğimi istedim den kasıt en kamil bilinmekliği midir? Yoksa herkesin kendi bil kabı kadarı.
Verdiğinin, verdiğinin en kamili. O zaman şu çıkıyor. Ben bilinmekliğimi istedim, murad ettim. Tabi herkes kendince biliyor. Bak dedi ya, Allah kulunun zannı üzeredir.
Evet.
Şimdi burada herkes kendi ilmi nispetinde, kabının genişliği nispetinde Allah'ı tanıyor, biliyor. E zaten onun ayan sabitesi onu gerektiriyor. Allah ona ondan daha fazlasını istemez ki. Yani her birim ayan sabitesi neyi gerektiriyorsa, misal veriyorum, örnek veriyorum. Ali'den yüzde on ancak bu kapasiteyle bilmek açığa çıkıyor.
Kabı ne kadar?
Kabı ne kadarsa Ali yüzde on biliyor. Allahu Teala ondan yüzde on birini istemez. Mümkün değil. Çünkü o onu biliyor yani. O yüzde on bilebilecek Allah'a. Misal veriyorum. Öteki yüzde yirmi, öteki yüzde elli, öteki yüzde yetmiş, öteki yüzde seksen. Neyse. En kamil bilmek. E tabi ben bilinmeyi murad ettim derken olaya bir, bu açıdan da bakabiliriz. Yani her birim, her mazhar kalıbının, ayan-ı sabitesinin, istidadının gereğince Allah'ı bilebilir.